Merhabalar, iyi akşamlar herkese. Bir perşembe akşamından Profesör Doktor Emre Alkin'le birlikte selamlar, sevgiler gönderiyoruz size. Yaklaşık bir hafta oldu, O V P açıklandı. O V P'nin ardından çok konuşuldu, çok şeyler söylendi. Biz de birazcık aslında o söylenenlere, sonrasında atılacak adımlara neler yapılacağına, nasıl somutlaşacağına, nasıl vücut bulacağına bakalım. Ondan sonra konuşalım istedik. O yüzden de birazcık bekledik. Şöyle kenara köşeye çekildik, e, kollarımızı kavuşturduk. Şöyle bir O V P'ye baktık ve Emre Hoca'nın size söyleyecekleri var. Hocam merhabalar, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Şimdi hocam e, benim O V P ile ilgili gördüğüm en iyi e, açık ara yorum Mahfi abiden geldi. Sevgili e, Mahfi Eğilmez hocamızdan. Mahfi Hoca'ya demişler ki O V P ile ilgili yorum yazmayacak mısınız? Demiş ki yazmayacağım. Neden yazmayacaksın hoca demişler. Çünkü e, O V P'de beklenen, görülen, istenen vesaire şeylerle ilgili olarak e, yapısal reform e, söz konusu değil. Hukukun üstünlüğü, eğitim e, vesaire gibi noktalarda önemli bir e, şey yok, söz yok. E, dolayısıyla benim üzerine yazı yazabileceğim bir O V P değil bu e, demiş. E, gördüğüm en enteresan yorumlardan biriydi. Siz ne diyorsunuz?
Şimdi e, Mahfi Hoca sonsuz saygım var. E, bir yerde onunla çok örtüşüyoruz. Adalet, eğitim ve hak ve özgürlükler konusunda bir adım atmazsak piyasa ekonomisinden bahsedemeyiz. Yani piyasa ekonomisinin olmadığı bir yerde piyasa ekonomisine dayalı bir orta vadeli plan uygulamak mümkün değil. Piyasa ekonomisinde kişilerin özgür iradeleriyle kendileriyle alakalı en doğru karar verebileceğine inanan bir sistem. Böylece toplumsal fayda oluşuyor katma değerin yanında. Şimdi Mahfi Hoca diyor ki kişiler özgürce kendi yani hem irfanı hür hem de vicdanı hür bir şekilde kendi geçinmeleri için kendi özgür iradeleriyle alacakları kararlara eğer merkezden sürekli müdahale ediliyorsa veya genelde toplum anlayışı olarak adaletin dağıtılması, eşitlik, hak ve özgürlükler, kişinin şikayet edebilme özgürlüğü, kardeşim ben bundan hoşlanmadım diyebilme özgürlüğü, çoğunluğun sesiyle bastırılmaya çalışılıyorsa, illa bunu siyaset ya da hükümet yapıyor demiyorum.
Hı hı.
Ama çoğunluk diyor ki kardeşim ben çoğunluğun oyuyla iktidara birisini gönderdim. Ben onun diyor, ben seçtim onu, sen sus falan gibilerden böyle yani e, bazı düşüncelerinde azınlıkta kalan kişileri korumayan bir e, demokratik rejim varsa diyor ki iktisaden yazılan reçetelerin hiçbiri tutmaz diyor. Sonuna kadar katılıyorum.
Hı hı.
Sonuna kadar. Ancak orta vadeli program, plan deniyor ama orta vadeli program iktisat tarafını tutan siyasi yöneticiler ve bürokratlar tarafından yazılır. Adalet, eşitlik, özgürlük, eğitim hükümetin açıklamalarıyla pekişmeli. Dolayısıyla orta vadeli programı bir tek iktisaden çalışma yapan siyasetçi ve bürokratlara bırakırsanız Mahfi Hoca'nın bahsettiği işlerden zaten bahseden olmaz. Bu kadar basit yani. Şimdi dolayısıyla bir orta vadeli programın gerçekçi olabilmesi için arkasındaki siyasetin evet doğrudur yapısal reformlara dayanıyor olması lazım.
Hı hı.
Niye? Çünkü hepimiz biliyoruz ki kişiler özgür iradeleriyle yüksek katma değer yaratırlar. Ama sen onu yapmayacaksın, bunu yapacaksın ona göre veya ben vazgeçtim. Herkese teşvik vermeye başlayacağım. Benim için dijitallik önemli değildir. İnsan kaynağına ne oluyormuş zaten? Herkes falan dediniz. <laughs> Zaten işin içinden çıkılmaz. Dolayısıyla ülkeye arzu ettiğiniz hamleyi yaptıramazsınız. Yani buraya kadar katılıyorum. Şimdi ama bir yerde şunu da söylemek zorundayım. Hiçbir orta vadeli program kan ve gözyaşı vaat etmez.
Hı hı.
Niye? Çünkü eğer Mahfi Hoca'nın ve benim ve diğer liberal düşüncedeki kişilerin söylediği gibi patron halksa eğer, o zaman patronu biraz mutlu etmek lazım. Yani sonuçta sürekli kötü bir şey gösterirsen derler ki ya bu yolculuk ne zaman bitecek ya, hep tünelin içinde mi kalacağız, hiçbir ışık yok vesaire. Işığı iki bin yirmi altıya yakmışlar. Yani tünelin ucunda gözüken ışık bana gelen tren değil, merak etme bu sefer. Ama biraz sabretmen lazım. Zaten e, şöyle diyeyim size, e, sunum sayfalarına baktığımda öyle muazzam bir şeyler söylenmiyor ya, tehlikeli şeyler söyleniyor. Yani döviz kurlarının ortalama hallerine bakınca bayağı falan
Yediler falan sanıyorum değil mi?
Tabii tabii, yani mesela hemen söyleyeyim size burada elimin altında. Yani bakınca mesela iki bin yirmi üç senesinin yirmi üç nokta dokuz ortalama kuru ile bitmesi için bizim şu andan itibaren sene sonuna kadar yüzde otuzların etrafında dolanan bir dolar kuruna sahip olmamız gerekiyor. Yani demiş ki hükümet bak böyle bir şey olabilir demiş, haberin olsun. Ama olmazsa bak iyi bir şey. Demek ki biz diyor hani kontrol altına alıyoruz diyor. Buradaki kimlik şu: eski orta vadeli programlarda hep döviz kurları çok düşük tutulup hay Allah bak ne oldu falan deniyor. Bunda tersi yapılmış. Yüksek döviz kuru hedefleri konmuş. Bunlar eğer oluşmazsa bak gördünüz mü ya hani ya bravo.
Önünü kış tut, yaz bahar olursa sen ola.
Ya şimdi biz onu anladık. Mesela birkaç tane şeyin altını çizin. Mesela orta vadeli programda enflasyonla alakalı kesinlikle kan ve gözyaşı var. Yani mesela kira artış oranlarına gelenler var. Bir yıllık kira kontratları bitmiş, şimdi adamlar işte e, genellikle evler biliyorsun hani Ağustos ayında aranır, Ekim ayında falan insanlar içine yerleşir, Kasım'da falan. E şimdi zavallılar e, yani şöyle bir şey, yani normalde e, TÜİK'in zoruyla düşük tutulan enflasyondan bir anda TÜİK'in büyük bir cesaretle açıkladığı gerçekçi enflasyona ulaşınca mesela sene sonu kontratını yenileyenler varsa geçmiş olsun, altmıştan aşağı e, artış yapamazlar. Her ne kadar kanunda yirmi beş yazsa da. Şimdi bu kötü haber. Ertesi sene diyor ki yok, ertesi sene de diyor yüzde otuz üç diyor. iki bin yirmi beşte yüzde on beş, iki bin yirmi altıya inşallah diyor yüzde sekiz buçuk olur. Bakın bu iyi bir şey değil ha. Şimdi mesela bu gerçekçi değil hedefler. Ya adamlar daha ne koysun anlamadım ki. Daha kötü ne olabilir ki yani? Hani daha kötüsü hiperenflasyon. Yani raydan çıkmamız olur.
Ya hocam daha kötüsü ne olabilir ki dediğiniz yerde yalnız şunu bir e, sormak isterim.
İkincisi,
Siz iki bin yirmi altıda gerçekten tek haneli bir enflasyon olabileceği ihtimali üzerinde şu kadarcık da olsa duruyor musunuz?
anca bunu görülmüş rüyam tutulmuş falım var diye cevaplayayım. Yani şimdi işsizlik konusunda hoşuma gitmeyen bir şey yapmışlar.
Tamam, bir önceki programda tek haneli işsizlik yüzde sekize düşecek demişler iki bin yirmi beşte. Öyle dememiş yenisi. Demiş ki yüzde dokuz nokta dokuz, ya on yazsan ne fark eder? Ya tek hane gösterebilmek için orada bazı trikler yapılmış. Hadi oraya geçelim yani işsizlik.
Kampanya.
Ha, aynen öyle, bravo. Kampanya yapılmış orada. on değil de dokuz nokta dokuz demişler. Bütçe dengesini de kusura bakma hiç iyi söylememişler. Ya ne demek ya? Yani bütçe açığının milli geliri oranı yüzde altı nokta dört. Gelecek sene de altı nokta dört. Hadi sonra biraz disiplin geliyor üç nokta dört. E, iki bin yirmi altıda bile yüzde üç. iki nokta dokuz. Yani demektir ki bütçe açık vermeye devam edecek. Halbuki bir önceki planda ne vardı? Meşhur öyle açıklanmıştı iki bin yirmi ikide. Bütçe fazlası verecekti ya iki bin yirmi beşte. Ben de hatırlarsan hep dalgamı geçiyordum. Yahu nasıl vereceksiniz? Faiz dışı açık veriyorsunuz dedi gibi. Yani bunu bile kapatamayacaksınız. Hani faiz dışı dengeyi bile sağlayamıyorsunuz. Bir de bütçe fazlası vereceksiniz. Neyse, Allah'tan Maliye ve Hazine Bakanlığı'ndaki arkadaşlar gerçekçi bir şeyle demişler ki mümkünatı yok demişler. Yani, yani böyle bütçe denkliği falan yok. Cari dengede de oldukça cesur ve hiç de umut vermeyen, yani umut vermediği için cesur açıklamalar var. Bir önceki e, orta vadeli programda neredeyse iki bin yirmi beş yılında cari fazla verecek hale getirilmişiz. Ama bu seferkinde öyle değil. Yani iki bin yirmi altı yılında bile milli gelirin yüzde iki nokta üçü kadar cari açık veriyor. Yani neden? Gerçekçi olalım. Türkiye'nin ithalatının yüzde doksanı ham madde aramalı yatırım. Ya biz nereden cari fazla vereceğiz kardeşim? Yani ihracatın zaten sıkıntıları var. Ee, yani ihracatçı nihai mal kategorisinde ürün gönderiyor ve ham madde aramalı temininde sıkıntı olduğu gibi Türkiye'de ihracatçıya ham madde ve aramalı veren sektörler de inanılmaz kayrılıyor.
Hı hı.
Yani muazzam derece. Yani sürekli ilave gümrük vergisi falan koydurtuyorlar ki nihai mal üretenler şeye mah-, şey olsunlar, mahkum olsunlar. Yani dolayısıyla orası ayrı bir şey. Büyüme hızı, bak büyüme hızı gerçekçi değil diyorlar. Ya nesi gerçekçi değil Allah aşkına? Yani yüzde dört nokta dört bu sene zaten olur. Ben dört nokta iki bekliyordum biliyorsun. Daha önceki programda sana söylemiştim onu.
Evet.
Gelecek sene yüzde dört, iki bin yirmi beşte yüzde dört buçuk, iki bin yirmi altı yüzde beş. Yani aslında Türkiye için gerekli büyüme hızı, warranted dediğimiz yani registered büyüme hızı yüzde beştir. Yüzde beşten daha düşük büyümeyi biz büyümeden saymayız Türkiye'de zaten. Yani yüzde üç beş arasında ehveni şer diyoruz.
Hı hı.
Üç zaten direkt olarak durgunluk demek. Yani yüzde dörtlük bir büyüme Türkiye için kötü değildir ama çok iyi de değil.
Ama şöyle bir şey diyemezler. Ya arkadaş, ona biz enflasyonu e, mücadele etmek için e, ondan sonra eksi büyüme gerçekleştireceğiz. Hangi gelişmekte olan ülkede, özellikle bu siyasi konjonktürde, bir de önümüzde seçim varken kimse böyle bir şey yapmaya cesaret edemez. O yüzden yani ben buna eskisine göre daha gerçekçi bir orta vadeli program diyorum. Yalnız kötü haberi var. Kötü haber şu: iki bin yirmi üçten yirmi dörde bütçe harcamaları iki katı artıyor neredeyse. Şimdi bunu patronu, yani patron yine biziz ya, halk. Patronu ya merak etme, biz bütçe gelirlerini de neredeyse iki katı arttırıyoruz diyorlar.
Hı hı.
Ve bütçe gelirlerinin iki katı artması aslında ilk önce ha dedirtiyor ama Allah Allah o zaman vergileri mi yükseltecekler diye sıkı dur, üç nokta iki trilyon lira vergi artışı var. Bir sene öbür sene. Ağır para. Yani şimdi dolayısıyla e, bize daha fazla yük binecek. iki bin yirmi altı senesinde ancak ışık görünüyor derken Bakan Şimşek'in söylediği pek de yanlış değilmiş.
Hocam biraz şu tarafını konuşabilir miyiz? Onu da e, benzer görüşlerde olduğunuzu bildiğim için oradan örnek vereceğim. E, dün Serdar Hoca ile bir Twitter Space yayını yapmıştık. Orada üzerinde e, durduk. Kendi aramızda da aslında sizin de olduğunuz ortamlarda defalarca konuştuk. Şimdi bu vergi e, artırmaları, işte kredi kanallarına ulaşmayı kısıtlama, kredi kartıyla alışverişi e, mümkün olduğu kadar zorlaştırma, kredi karttan nakit çekişleri, e, kredi mevduat hesaplarından, K O maçlardan, o eksiye düşürebilen hesaplardan e, çekişleri vesaireyi azaltma çabası ki çoğu insan aslında bunu bir yatırım aracı, tasarruf aracı olarak falan değil, bir tüketim, özel tüketim hikayesi de değil. Gerçekten ihtiyaç gidermek üzere, ekmek almak, süt almak için yani bu kadar e, şeyler için kullanıyor. Onu da bir tarafa koyuyorum ama bir şekilde bu paraya erişimin zorlaştırılması ile birlikte ne yapılmaya çalışılıyor?
Doğru.
İşte iktisat fakültelerinde öğretildiği üzere talep kısılmaya çalışılıyor.
Doğru.
Talebin kısılması yerine acaba hani o arz talep bir dengededir diye hep anlatılır ya, talep düşürmek yerine arz arttırılsa, yani üretimden gelen gücümüzü kullansak, ya e, o zaman biraz daha farklı bir noktaya acaba gelmez miyiz?
Şimdi,
Yani ithal etmek yerine e, kendimiz üretmeye çalışsak, ilk başta ihracatçının belki zoruna gidecek bir e, durum söz konusu olabilir. Çünkü gerçekçi bir kur politikasına geçilmesi ve işte ihracatçının buraya, şey ithalatçının özür dilerim, e, buraya bir şey getirmemesi e, icap eder, getirememesi icap eder ama uzun vadede işler biraz daha kolay çözülür belki.
şimdi aslında mesele ihracat. Yani ihracatçının enflasyonist yarattığı bir şey yok. İhracatçı yani öngörü istiyor kurda. Kur yükselsin demiyor.
İhracatçının itirazı yurt dışında rekabet ederken, mücadele ederken sürekli üretim maliyetleri artıyor. Fakat döviz kuru aman enflasyon düşsün diye yerinde sayacak ya, döviz rezervlerini satmak, yok millete döviz almayın demek falan gibi bir önceki e, Merkez Bankası ve e, ondan sonra Finans İdaresi tarafından yapılan işleri e, açıkçası bozuk çalıyorlar haklı olarak. Yani diyorlar ki ya arkadaş zaten bizi bıraktınız hani tek başımıza, e, bir de döviz kurlarının yükselmesini engelliyorsunuz bilmem falan. Şimdi asıl enflasyonu yaratan kimler? Enflasyonu yaratan Türkiye'de çok fazla işçi çalıştıran ayrıcalıklı sektörler. Mesela onlar diyor ki kardeşim ben diyor ham madde aramalı üretiyorum. Bu ham madde aramalını yurt dışından getirmesin kimse diyor. Çünkü diyor neredeyse diyor benim e, benim diyor üretim maliyetlerimin yarısı kadar maliyette diyor şey satıyorlar. E, nihai ürün üretenlere mal satıyorlar. E ne oluyor ben diyor burada neciyim diyor. Ben üç dört bin kişi çalıştırıyorum. Sokarım bunların diyor ondan sonra sokağa salarım böyle, tamam mı? E, ve diyor tam yerel seçimler öncesinde hepiniz ayvayı yersiniz diyor.
Hı hı.
Hem iktidar hem muhalefet görürsünüz. İktidar ve muhalefetin en çok çekindiği tipler bunlar. Niye? E çünkü çok fazla adam çalıştırdıkları için bu arkadaşlar sürekli olarak ellerinde bir istihdam tehdidiyle gidiyorlar. Bu da yirmi birinci yüzyılda biraz komik oluyor. Neden yirmi birinci yüzyıl? Çünkü teknoloji çağı, karanlık fabrikalara doğru gidiyoruz. Ama düşünsene teknolojik dönüşümünü gerçekleştirememiş bir topluma sürekli istihdam üzerinden ayar vermeye çalışan sektörler var. Ama ihracatçı bunu yapmıyor. İhracatta böyle bir şey yok. Çünkü ihracatçı mecburen zaten verimli çalışmak zorunda. İhracatçı yeşil mutabakata uygun çalışmak zorunda. Döngüsel ekonomiye uygun çalışmak zorunda. Dolayısıyla ihracatçının derdi bu abiler ve ablalar var ya sektörlerdeki bu sürekli siyasetten kendilerine ayrıcalık isteyen, ithal gümrük vergisi, ilave gümrük vergisi isteyen, rakiplere hatta Ö T V'yi yükseltin, gelen gelenler böyle olsun diye, yani şeyle başkasına bir şey yedirmemek için intihara bile hani kalkışacak olan ondan sonra sektördeki arkadaşlar yüzünden enflasyon oluyor. Şimdi dolayısıyla bunlara da bir şey yapamıyorlar. Ben Mehmet Şimşek'in sözlerinden şunu anlıyorum. Arkadaşlar e, siyasetle çok yakın duran e, ve e, ayrıcalıklı kesimlere ben laf e, geçiremem. Çok net konuşuyor. Ben anlıyorum onu. Yani ne diyeceğim şimdi?
Tabii, tabii.
Yani ithalat vergilerini düşürün desem adamlar vay Mehmet Şimşek şey yapıyor. İthalatı memlekete serbestleşiyor. Türkiye ithalat memleketi. Hiç alakası yok ya bu arada. Alakası yok. Yani sırf bu adamların ekmeğine yağ sürmek için çıkarılmış bir ithalat rejimi var ortada. Ve bana da sunum gönderiyorlar sürekli. Hocam işte ithalat vergileri çıkalı beri sektör şu kadar yatırım yaptı. Kardeşim o yatırımcılara sorun bakalım ithalat vergisi var diye mi yapıyorlar o yatırımı? Yani almışlar memleketin toplam yatırımlarında istihdam artışını bunun sayesinde oldu diye sunum yazıyorlar. Ya şimdi ben yer miyim onları? Yani ondan sonra biz de iktisatçıyız. İşte ekonomik etki analizi yapmayı ona en aşağı onlar kadar iyi biliyoruz. Neyse velhasıl kelam onları geçtik.
Mehmet Şimşek şunu da yapamam diyor. Arkadaşlar ben kamu harcamalarını da kısamıyorum. Kusura bakmayın. Sizden diyor vergi alacağız ve bu vergileri diyor sizin zaruri olarak tükettiğiniz mal ve hizmetler üzerinden alacağız. O yüzden bunlar pahalı olacak daha. Şimdi benim elimde tek silah kaldı maalesef diyor. Tüketimi öyle bir daraltacağım ki, talebi öyle bir boğacağım ki siz kimseden mal alamayacak hale geleceksiniz. Hal böyle olunca mal ve hizmet satanlar imana gelecekler. Ve diyecekler ki biz mal satamıyoruz, hadi iskonto yapalım diye. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir böyle bir proje tutmamıştır.
Böyle olmayacak.
Çok net olarak söylüyorum. Yani talebi boğmak suretiyle enflasyonu durdurmak mümkün ama fiyatları geri getirmek çok mümkün olmaz. Dolayısıyla aslında şu an Mehmet Şimşek, Merkez Bankası ve tüm ekip ameliyata alınması gereken bir hastaya narkoz veriyorlar. Çünkü narkoz vermezsen ameliyatı yapamazsın. Fakat enteresan, narkozu verdikten sonra ameliyatı yapmak lazım. Ameliyat nedir? Bir, kamu harcamalarında çok ciddi tasarruf. İnanılmaz bir kamu tasarruf e, propagandası ve uygulaması gerekiyor. İki, ayrıcalık isteyen sektörlere kardeşim bak on yıllardır Türk vatandaşının sırtındasın. Faturayı onlar ödüyor. Artık size ayrıcalık falan yok. Tamam mı? Teşvikleri de seçici vereceğiz. Bundan sonra insan kaynağına yatırım yapan bir de dijitallik üzerinde yani yüksek teknoloji yatırım yapanlara vereceğiz. Artık bizden bir şey istemeyin. Yeter be kardeşim, zaten ortaya dünya markası bile çıkaramadınız. Bu kadar çok teşvik, hiçbir şey olmadı. Sadece cironuzu büyüttünüz. Şimdi hala ağlıyorsunuz. Ondan sonra şöyle böyle diye. Sert çıkması lazım. Tamam mı? Şimdi bunları yaptıktan sonra çıkamaz ki çünkü siyaseti besleyen yani si- siyasetten nemalanan kesimler.
Var.
Hani siyaseti hem besliyorlar hem siyasetten nemalanıyorlar. Ve karşılıklı bir şey var. Şimdi e, dolayısıyla bunlar bölgesel siyasette de çok etkin bu insanlar. Aileler bilmem ne falan. Hadi diyelim ki bunları da yaptılar. Bu da yetmez. Bir de haksız rekabetle rekabete aykırılık konusunda da çok sert davranması lazım. Bak oralarda iyi işler oluyor. Onu da söyleyeyim. Yani hem haksız rekabet konusunda hem de rekabete aykırılık konusunda muhteşem işler var. Bu da yetmez biliyor musun? Bak hayat pahalılığı değil, enflasyonla mücadele. Hayat pahalılığıyla mücadele. Başlıyorum. Bir, ulaşım masrafları korkunç. Kiralar korkunç. Cebinizde para var, taksici sizi almıyor. Dolayısıyla siz bir, bir, bir kere de yani bir durakta gideceğiniz yere mecburen vesait değiştirerek maliyetinizi arttırıyorsunuz. Şimdi İstanbul'da özellikle yaşanıyor, Ankara'da bu kadar yaşanıyor bilmiyorum ama yani Türkiye'nin önemli bir e, ekonomik büyüklüğünü bahseden İstanbul'da fiyatların sürekli yükseliyor olması Türkiye için iyi bir şeydi. Yani dolayısıyla gıda, gıdada dünya birincisiyiz artış hızında. Ondan sonra bakmayın son aylarda işte dördüncü sıraya düşmüş ama genelde birinciyiz. Ondan sonra mesela e, Şükran Günü'ndeki kestikleri hindinin fiyatı yirmi yılda yüzde yüz arttı diye bana şikayet eden Amerikan e, arkadaşlara diyorum ki biz onu dört beş günde falan yapıyoruz. Yani, yani yüzde yüz artış ne demek yani domatesin fiyatına bak falan. Yani bizde çok büyük anormallikler var. Bu anormalliklerin üzerine gitmiyor devlet. Bak gidemiyor demiyorum. Gitmiyor. Niye? Çünkü çok meşgul. Ve bunlar teferruatlı işler. Şimdi tarıma girecek, orada oligopol, monopol, zincirleme monopol, insanları yakalayacak, onları yapmayın diyecek, kanuna aykırılıklar var, devlet gücünü gösterecek, sektörlere gidin artık diyecek, kamu harcamalarını kıs. Ya, ya bunları yapmak yerine en basiti hastayı uyutmak. Çünkü hastayı uyuttuğun zaman fonksiyonlar yavaşlıyor. Otomatik olarak ateşte, yani enflasyon diyelim bir iki puan, ondan sonra düşüyor. kırk derece ateş yerine otuz sekizde yatıyor. İşin ezi bu. Bunu da e, sanıyorum yerel seçimlere kadar bu şekilde devam ettirmek peşinde. Yoksa kredi kartları üzerinden yapılan bir operasyonla enflasyonu kalıcı düşürmek çok mümkün değil. Onu da söyleyeyim. Denendi bu, başarısız oldu.
Peki son e, bu işlerden biz peki nasıl korunacağız kısmını, yani anladığım kadarıyla zaten şey tutmayacak. O V P beklentisi e, gör, bir önceki şunu fark ettim, bir de onu soracağım. E, şimdi büyümede bir önceki O V P'ye oranla bir kere daralma bekleniyor.
Doğru.
Yani büyümede bir düşüş bekleniyor diyelim.
Düşüş demeyelim de yani yüzde beş değil yüzde dört. Öyle değil yani. Bir puan bir, bir şey var. Daha mantıklı yaklaşmışlar yani.
Tamam. E, sonrasında e, enflasyonda daha yüksek bir şey bekleniyor.
Doğru.
Enflasyonda daha yüksek, büyümede daha düşük bir şey bekleniyorsa kişi başı milli gelirde nasıl artış bekleniyor?
Ee, şöyle onu matematik olarak bakmak lazım. Biliyorsun götürü usulü hesaplanıyor milli gelir ve sektörlerin katkılarına bakıyor. Biz gelir tarafından milli gelir hesabı yapmıyoruz. Onu bir kere bilsin herkes. Yani gelir ve harcama yönünden milli gelir hesabı yapan Amerika Birleşik Devletleri, işte kuzey ülkeleri falan var. Onlar çok etkin vergi denetimi ve gelir denetimi yapıyorlar. Bizim yaptığımız şey üretim. Yani aslında efektif talep ve bunun karşısında efektif üretim. Yani efektif talep, efektif arz üzerinden yaptığımız için e, bu şeyler yani e, büyüme oranı, sektörlerdeki büyüme oranı üzerinden yapıyoruz. Bu büyüme demek vatandaşın cebindeki para büyüyor anlamına gelmiyor. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Dış alem gelirlerini eksiltiyorsun, ben de falan. Dolayısıyla milli gelirde büyüme olur. Büyüme zaten bir ekonominin kendi doğasında vardır. Yani siz isteseniz de istemeseniz de çok berbat bir şey yapmıyorsanız ya da dünyada büyük bir felaket olmuyorsa e, ekonomik büyüme oluyor. Niye? Çünkü insanlar işlerini geliştirmek isterler. Fakat işlerini geliştirirken çok büyük kar elde ediyorlar, çok büyük para kazanıyorlar ya da istihdam yaratarak işlerini büyütüyorlar dersek yanlış olur. Çünkü zaten dünya bambaşka bir yöne doğru gidiyor. Daha az insan çalıştırarak daha fazla para kazanan artık firmalar ve sektörler ortaya çıktı. Dolayısıyla ekonominin büyümesi eğer sadece iktisadi birimlerin faaliyeti üzerinden bakılacaksa bu gelirlerin artışı anlamına gelmez.
Hı hı.
Tamam mı? Çünkü zaten o gelir artışları enflasyon nispetinde e, ondan sonra süpürülüyor. O yüzden ben milli gelir hesaplamalarının artık yanlış olduğunu da düşünüyorum.
Yani sadece üretim, üretim yapan sektörler açısından bir büyüme hesaplamasının vatandaşın refahını arttıran bir unsur taşımadığını, başka yöntemlerle de araştırması gerektiğine dair bir çalışma da yapıyorum şu an.
<clears throat>
Yani bir istatistik çalışma içerisindeyim. Onu da sizlerle inşallah paylaşırım.
Peki son soru hocam. O da, e, bütün bu ahval ve şerait içinde biz nasıl kendimizi koruyacağız?
Yani şöyle yavaş yavaş e, duyduğum kadarıyla işte dün bir toplantıdaydım. E, faiz oranlarının e, ondan sonra yüzde ellilere elli beşlere doğru yürümekte olduğuna dair bazı bankaların mecburen hani işte sadece K K M'den dönen paraları değil aslında yeni gelen ondan sonra e, paraları da bu şekilde davrandığını duyuyorum. Demek ki vatandaşlar bir kısım büyük bir e, umutla borsaya girdi. Orada e, halka arzlardan aldığı çok küçük hisselerle belki de güzel kazançlar sağladı vesaire. E, ama e, şöyle diyeyim size, yani bu e, bu sefer hani e, ama o zaman şöyle bin liramı da ben gideyim e, bankaya koyayım, işte yüzde elli alsam zaten bir senede onun yarısı kadar para getiriyor. E, dolayısıyla yani bence e, yükselen faizler, e, özellikle kısa vadeli faizler borsanın en büyük rakibidir. Neden? Çünkü sürekli yükselen faizlerde kimse uzun vade yatırmak istemez parasını.
Hı hı.
Eğer faiz sürekli yükselme eğilimi içindeyse herkes kısa vade kısa vade bağlayarak yola devam eder ve belli bir yerde de e, yatırımcının şu hissiyata ulaşması lazım. Artık faiz bundan fazla artmaz. Ama öyle demiyor. Yani Merkez Bankası'nın yüksek enflasyon hedefi açıklaması, ardından orta vadeli programın yüksek enflasyon hedefi açıklaması Merkez Bankası'nın bu ay dahil olmak üzere faiz artışlarını daha bir süre daha devam edebileceğini gösteriyor. Zaten bakın bono tahvil faizlerimiz adım adım yükseliyor. Farkında mısınız? Devlet kağıdı.
Evet.
Niye? E çünkü insanlar eskisini atıyor, yenisini alıyor. Abi enayi miyim ben de bu kadar düşük ondan sonra e, kağıt, devlet kağıdını elinde tutayım. Yeni çıkandan alırım diyor. Yeni çıkan da yüzde yirmi sekiz oldu bu arada. Yani bileşik faizi. Nerede o on üçler, on dörtler değil mi yani eskiden? Şimdi bankalar bile satın alsa artık kamu kağıtları bile yüzde yirmi sekizlere ulaşmışsa e vatandaş da tabii elli, en aşağı elli.
Hı hı.
Hele ki enflasyonun gelecek sene nereye düşeceği tam belli değil, hala bir güven oluşmamışken en aşağı elli ister. Ama şöyle diyelim, önümüzdeki on iki ay enflasyon beklentisi hala kırk beş civarlarındaysa kırk beşin üzerindeki her faiz bence yatırımcıyı cezbeder ve bir kısım borsadan parasını alıp oraya doğru koyabilir. Onu söyleyeyim size.
Peki o zaman ağzınıza sağlık diyorum hocam. Şöyle biraz bekleyelim. O V P'ye üzerine konuşan konuşsun. Ondan sonra yapılan açıklamalar yapılsın. Bir de bizde niye olduğunu anlayamadığım bir şekilde son dönemlerde şöyle bir hikaye var. Bir şey açıklanıyor. Sonra o açıklanan şey bir daha, e, Ne açıklandığı açıklanıyor. Açıklamanın açıklaması yapılıyor vesaire falan. Orada başka başka şeyler gelir belki e, diye biraz da bekleyelim istedim. Bence bütün taşlar yerine oturmuşken e, güzel güzel değerlendirme şansı bulmuş olduk. E, siz de dinleme şansı bulmuş olduk. Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Osman eline sağlık. Senin de hoşça kalın.
Çok sevgiler.